Birinci sigarası var mı?
Yok, kalmadı.
En ucuz sigaranız ne kadar?
200-300.
Ateşiniz var mı? Özür dilerim. Size bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Yaşamak neden bu kadar zor? Bu kadar güzel ve vazgeçilmez. Karım. Karım bana çok kızıyor. Ona istediği gibi hayat sunamadığım için. Onun istediği gibi bir adam olamadığım için. Çocuklarım. Çocuklarım da bana çok kızıyor. Onlara bilgisayar, elbise, ayakkabı alamadığım için. Dostlarım, akrabalarım beni adam yerine bile koymuyorlar. Onların da istediği gibi bir adam olamadığım için. Onlara borç veremediğim için. Onları yemeğe götüremediğim için. Onların eğlendiği gibi eğlenemediğim için. Devlet de bana kızıyor. Daha fazla vergi vermediğim için. Arada bir ne oluyor dediğim için. Yanlış partiye oy verdiğim için. Biliyor musun? Her tarafım kanıyor. Acılar içindeyim. Düşünüyorum. Onların istediği gibi bir adam olmak istiyorum ama beceremiyorum. Dostlarıma, akrabalarıma, çocuklarıma üzgünüm diyorum. Sizin istediğiniz gibi bir adam olamadığım için özür dilerim diyorum. Dinlemiyorlar. Acılarımı, kederlerimi, sıkıntılarımı anlatıyorum. Masayı terk ediyorlar. Ölüyorum ben diyorum. Ne zaman öleceksin diyorlar.
Söyler misin? Ne oldu bize? Eskiden böyle değildi. Şimdi ne oldu? Neden insanların artık bazı duygu ve düşünceleri prim verecek zamanı yok? Neden bu kadar hızlı koşuyorlar? Neden beni olduğum gibi aralarına kabul etmiyorlar? Neden inanmadığım halde beni sevmeleri için onların ilgisini çekip onlarla konuşmak zorundayım? Neden aralarında bencil olmak durumundayım? Neden var olabilmek için ego olmak zorunda, rekabet etmek zorundayım? Neden? Neden? Lütfen bana yardım et. Bana hayatta yaşamanın sırrını söyle. Bak, biliyorsan o yolu göster. Çünkü ben artık yalnız yaşamak istiyorum. Neden ben hayatta yaşamayı beceremiyorum? Özür dilerim. Beni bağışlayın. Kendi dertlerimle sizi üzdüm. Özür dilerim.